Herkese merhaba, ben Oyunların Adamı'ndan Rage Quit'lik bir videodan sonra sizlerle birlikteyim. Rage Quit attığım bir videodan sonra. Aslında o videoyu sildim, siz göremeyeceksiniz ama ben videoyu çekmeye çalıştım, Rage Quit attım lan. 13 dakikada bak. Kaç kere denedim aynı görevi yapmayı, fail oldum lan. Hatta size satmak için şu piçi öldüreyim. Allah kahretsin ya. Beni gene küfürbaz yaptıracaklar. Lan ne get? Salak. Canımız da hiç dolmuyor lan. Ambulans görevinin tamamlanmış halini indireceğim. Ambulans görevinin tamamlanmış seviyeni indireceğim. Siz anladınız. Al şu pisliği. Uçma ilimi de yazıyorum aga. Akarım. Canım da azalsa Bagovix yazacağım, ölümsüzlük hilesi. Kimse kusura bakmasın. Ayıp yok burada yani. Hiç kusura bakmayın. Yapmam gerekiyor çünkü 5-6 kere denedim aynı görevi, fail oldum.
Rasta man become a wolf man, and a wolf man become a Rasta man.
<sighs> Sesim bile değişti lan.
What kind of thing that? <laughs> Right now. You have any skin?
Terledim burada, sırtım da ağrıyor. Oy oy. Oy.
Tired of all the sunshine and good weather, looking for a kind of
Aa dur, in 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 in.
Hey, who's this character?
American vacation?
He looks like a cop to me.
Visit the shining jewel in the Crown, Carcer City.
Yine havada yakaladı pislik.
It's a real man's vacation.
İndik. Welcome to India falan. Ya siktirin gidin ya. Of. Gel bakayım. İyi, en azından bir copyright'tan, bir montaj işinden kurtulmuş oldum. Of. Dur, o pisi patlatmam lazım.
Get the boys ready. Production line's gotta keep rolling.
Lan nereden vuruyorsunuz siz? Allah Allah bak. Kaç kişiyi vurdum hep bu oradaki salak yüzünden hasar aldım lan. Vallahi minigunla avlayacağım hepinizi. Yeter. Yeter. Haddinizi bilin. Haddinizi bilin de gelin. Eşek şansı bu galiba. Ya bu. Şanssızlık bu. Şanssızlık şansı bu nedir? Çok saçma bir laf söyledim. Aslında şanssız bedeviye döndüm. Bahtsız mıydı o? Aynen. Ah. Gelin lan. Ha. Aa, hayır. Allah kahretsin.
Tamam beyler. Ben direkt göreve girmeden Baguvix yazıyorum. Bu kadar. Daha iyisi oynayamam. Bu ne ya? Baguvix ha. Oh be. Ay terledim burada. Terledim, çıldırdım. Ay. Her videoda sadece bir görev olmaz ki. Ay, böyle giderse oyun 70 görev, 70 bölümde bitecek. Ben en az, yani en çok 50 bölümde tamamlamayı istiyorum bu seriyi artık. Yeter. Yeter. San Andreas, Half-Life hepsini bitirmek istiyorum. Minecraft'ta sezon finali yapıyorum, bu kadar. Bana ne ya? Bana ne? Ay.
What's going on?
Ay.
Hey, did you see my car show?
Ay. Keyfim midir benim ya? Hay başlamışım GTA'sına. Görev geçeyim zaten, daha görev yapacak mıyım bilmem, yapar mıyım? Bak her vuruşumda sürekli hasar veriyor. Vurduğum her kişi bana hasar veriyor vurmayı vururken. Bu nedir? Oh my exes. Şimdi geç şunu. Ah. Allah Allah ya. YouTube'da copyright'ını sıçarım o kadar. Müziksiz de sevgi çıkmaz bu oyundan. Eskiden düşeceğim oyun değildi de.
Hey, who's this character?
Oho.
To me.
<laughs>
We better go on the boss.
Hem bayağı para kazandım hem de bu aracı bayağı yamulttum, şu an çalım attım. Hadi görüşürüz piç.
Get the boys ready. Production line's gotta keep rolling.
Gelin lan. Gelin, size mi şey yapacağım ben? Gelin gelin. Hepinize vereceğim hasarın tamamını. Büyük hasarlar vereceğim size. Öl lan. Bu kadar ya, ben rahat istiyorum, rahat olmak. Neredesin lan? Kaçmasana orospu. Tüm apartman toplanacak başıma. Çok küfür ettim.
Look here.
Çok bağırdım. Dur şunları patlat, siktir ol git sonra ya. Ay başlamışım. Allah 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 Allah. Keyfim ver kardeşim. Dur böyle patlat. Hadi patla. Oh be. Başlar mısın şeyinize? Patlat hepsini, patlat. Patlat CJ. Ne kadar skillim var? Oo, bayağı bir skill geliştirmişim onu. Silahla. Neyse. Al bunu. Al, sık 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 sık. Patlat bunları. Bunlar hepsini hak ettiler. Yeter lan. İki gidem, iki buralara falan gelemeden, yani hiçbir yere gelemeden hemen indiriyorlar, yeter. Yeter, hepinize headshot indirmezsem. İndirmezsem gene alayım ben, Allah Allah. Ben hala alayım. İndirebildim ben, hepinize headshot çakıyorum. Teker teker. Teker teker.
Öyle bir sinirlendim ki vur vur. Vur shotgunla piç. Hatta şu silahı almam lazım. Neyse alma. Boş ver. Polis gel buraya, Allah belanı vermesin seni. Yeter. Hepsini öldürmem lazım, yeter. Oy. Oy. Adrenalin patlaması yaşıyorum şu an. Oy.
Look, I'm in a shitty mood.
Ah. Ah yetti be. Size mi uğraşacağım ben? Binme tuşunu unuttum. R, Y, E'ye falan basıyorum. Yeter lan. Oh be. Hadi görüşürüz polisler. Siz hepinize haddinizi bildirdim. Gidiyorum. Oh, haddinizi bilin lan biraz. Vallahi sinirliyim. Ah. Ah. Yey. O da uçak geçiyordu ustan galiba. Neyse. Boş ver şimdi o uçağı. Las Venturas Airport biraz Genius Venturas falan diyordun. Ne oldu? Ne oldu eşek? Züğürt mü oynuyor burada? Shrek mi oynuyor burada? Allah Allah. Saçma sapan laf ettim. Eşek deyince niye aklıma Shrek geldi ki? Neyse. Dur nerede o arkada? Arkada, arkada. Yeter lan. Julius Caesar mübarek ben, Allah Allah. Hepinizin ağzına sıçarım, hepinizin amına korum. Bak küfürbaz ettiniz bak gene. Ay, ay. Ha. Zıkkım tanrıya videoya döndüm. Ona döndüm, cidden ona döndüm. <laughs> Ay ay.
Hey, Carl, how'd it go?
Yanlış anlamayın.
Tell Woozie we'll be getting no more trouble with them counterfeit chips.
Ay. Küfürbaz oldum. Resmen ay. Bir terledim ki artık. Ne diyeceğim, ne dediğimi anlamıyorum lan. Neyse iyi geçtik göreve. Ver lan motorunu. Vermiyor musun? Ölürsün böyle. Katliam saçmak istiyorum şu an. Vur vur, istediğini vur polis. Siktir git. Oh! Dehşet saçacağım. Neyse tamam. <laughs> Yeter, dehşet saçmayalım. Daha save edelim. Kapatalım. Yoksa sıçacağız. <coughs> İstediğim kadarıyla yazarım. Seni ilgilendirmez bu. Taş Don Peyote'yi de yapalım hemen. Oh be. Oh. Ay size mi uğraşacağım ben?
Hard time about money.
Aa dur, bu olmaz. 4 kişi araba lazım. Lan dur. Paul ve Mac'ı almak için 4 kişi araba lazım.
Straight. Family's already changed.
En az 3 kişi olması lazım ki. 2 kişi alacağız sonuçta. Hadi görüşürüz. Seninle geçiyorum. En kazma uçuş oldu bu, dur. Dur. Bak başlıyoruz uçmaya. Hadi bakalım, hep radyo off'da gezeceğim. Neden? Çünkü copyright, YouTube'un copyright sistemi. Öyle bir açıldım ki kendimi şu an çok rahat hissediyorum var ya. Leva Freight Depot. Evet, Freight Departmanı.
Ne güzel lan. Ne güzel bak, rahat rahat geçiyorum artık görevleri. Uzun mesafelere böyle gideceğim. Ki ben görevleri hiç unutmam. Yani unuturum belki uzun süre oynamazsam yıllarca falan ama şu an görevleri hatırlıyorum. Çünkü çok az ara veririm ben bu oyunu bırakıp böyle 5-6 ay falan. O da unutmamı sağlamaz yani. Hatırlarım yine görevleri bir şekilde. Yani o yüzden görevlerdeki mesafeyi biliyorum az çok. Kendimi çok iyi San Andreas oyuncusu gibi gösterdim de. Tabii ben öyle pro değilim. Hilesiz bakın kaç kere öldüm. Gördünüz, gördünüz. Gördünüz aslında, görmediniz de. Doğru, kaç görev. Uçak görevinde Allah kahretsin. Bu arada. Neden mi? Ben geri zekalıyım çünkü. Araba uçtu, araba gitti. Varsa bari bir 4-5 kişi araba, onu alayım. Öf. Öf lan, resmen süzüldüm. Araba. Heh. Araba hilesi mi yapsak lan? Yeter, araba hilesine gerek yok. Bir dakika durun, 2 saniye. Ay. Ah. Ah. Tamamdır, geri geldim. Terledim. Sırtım tamamen soğuk, soğuk değil, tamamen ter soğunlu sırtım. Şimdi ben bunlara nasıl araba bulacağım? Araba hilesi de bilmiyorum ki. Neyse dur, daha fazla bekletmeden bir araba bulayım ben. Arayayım bari. Ne bileyim. Hiç de hile bilmiyorum, araba hilesi falan. Mecbur yola inip alacağız. Başka çare yok. Ay sıçtık. Sıçtık. Sıçmadık. Tamam, 4 kişilik araba gel. Gel buraya taksici. <coughs> Oh. Öksürdüm. Zaten hastayım. Evet. Gripim. Çekemiyorum ya. Dayanamadım. Kejah West. Kanye West mi o? Gerizekalı bir laftı. Gerizekalı değil de o kadar. Neyse. Şimdi ben bunlara arabayı götüreyim de. Şimdi bunları bir güzel uçurtacağım. Kusacaklar. Hepsi kusacak. İkisi de. İkisi ya, hepsi diyorum. İşte ikisi. Paul ve Maker. Lan orada yatıyor bakın, gördünüz mü? Onları öldürürsem görev fail olur. Hadi bakalım gelin. Gelin dostlar, gelin.
Hello? Hey, anybody out here?
Burada biri yok mu diyor galiba.
Truth sent.
Galiba biri gönder falan diyor.
Over there.
<laughs> Siz yatıyor muydunuz? Ben sizi oturuyor gördüm. Vallahi binen arabaya. <coughs> Asap bozmak benim.
Hah, gidelim bakalım. Snake Farm mı sizin gideceğiniz yer? Snake Farm. Şey çiftliği, yılan çiftliğine gidiyoruz beyler.
So where's the rest of the band, guys? Maccer, where are the boys? I don't fucking know, do I?
Dua dua ta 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 ta, git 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 git.
Here we are.
Ha.
Look familiar?
Öyle bindim ki yalnız ha. Vurun vurun, istediğiniz kadar vurun. Tamam, siktir git şimdi. Ya siz de gidin Allah aşkına ya.
Everybody in the car!
Binin lan arabaya. Of of. Adrenalin doluyum la ben bu videoda. Çok özgüvenliyim ha. Binin. Lan! Lan! <laughs> Of.
My car! Fucking car!
<coughs> Bir durabilir misiniz? Şey, biraz ben videoyu durdurup geliyorum. Görüşürüz. Hadi. Selametle. Evet, geldim beyler. Bir güzel geri geldim. Yalnız montaj yapmama gerek yok çünkü post yapma tuşu var bendeki. Binersiniz Allah aşkına, binin şuraya. Şu iğrenç arabayı binin, Allah'ınızı severseniz. Hayır, hayır, hayır. Ha, Maker, Maker gel buraya Maker. Maker sen git polis. Bin, bin Maker, bin, bin. Allah'ını seversen. Hadi görüşürüz. Ben burada bir daha duracağım beyler. Evet, geri geldim. Siz yokken bir kere daha fail oldum. Şimdi tekrar girdim göreve. Bunları aldım. O adamları falan öldürdüm. Tekrar başladık. Polisleri falan da atlattık. Şimdi bir yıldız var ama o da o adamları tekrar öldürdüğümden dolayı falan yani işte.
It's on the strips out Great rules.
O adam falan öldürdüğümden dolayı. Neyse.
You know, you get a lot of flack in the media these days.
İşte şimdi gidiyoruz göreve. Göreve bitişine doğru gidiyoruz.
Press conference, your manager came to your defense.
Sesim inceldi lan iyice.
A lot of people say gangster rap.
Oo, Big Smoke piçi.
Big fluffy sausage tits, empty saddlebags
Teşekkür, teşekkür. Hayır, hayır, hayır. Şimdi geri gide gide tamamlayacağım. Geri gide gide tamamla. Hadi görüşürüz. Uuu, bitti. Uuu, bitti.
Come on then.
Bitti beyler, bitti.
Let's go and see Rusty.
Bitti. Bitti. Hadi görüşürüz Kent. Kent. Kent'te falan sen. Tamam, sus sus. Sus, şimdi şey arayacak. Don Leon arayacak. Yanlış söyledim, bir dakika. Şey arayacak. Leonardo'ya Caprio galiba. Neydi o? Şey arayacak. Salvatore Leon arayacak. Şimdi onu bekliyorum. Şuna bas tava. Evet, ne var?
Speak on it. Right, Cole? It's me, Paolo.
Hadi ya, Paul arada. Neyse. Biz girelim artık göreve. Şu bug'ı ikisi de kapatayım müsaadenizle. Ama gördünüz ne kadar zor bak. Kaç görevi zar zor yaptım lan. Gördünüz, gördünüz. Gördünüz, şahitsiniz.
Şimdi de hiçbir polis peşime takmadan, hiç kimse peşime takmadan başlıyorum. Şimdi uçma hilesini de kapattım mı? Uçma hilesini. Kapatmayayım, bana ne? Kapatayım kapatayım, çok mesafe yok.
So here I am, about to try and rescue some guy that's scared half to death.
Evet CJ.
If he wake up through all this, I'm screwed.
I'm screwed. Evet, çok screwed CJ. Sen o kadar kötüsün. Yok, şaka yapıyorum, çok iyisin. Senin gibi adama kim vurur lan? Franklin bile senin yanına yaklaşamaz GTA 5'teki. Ay. Ne zorlu ya beyler.
Listening to the house music with Hans Oberlander, taking you on an international trip.
Beyler ne zorluk çektik ya. Ay.
Would you like a pillow?
Would you like to pillow?
Mr. Fingers, can you feel it?
Hadi bakalım. Git CJ. Ve şimdi ambulansa bineceğiz.
Yeah, I'm here to pick up Mr.
Bas.
Sindacco.
Şimdi beyler, sizlere bir çok güzel yöntem göstereceğim şimdi. Anında Sindacco'ya denk gelirsek tabi. Çok feci bir olay göstereceğim. Direkt alacağım Sindacco'yu götüreceğim.
Oversee everyone.
Tabi araba hızlıyken bir şey olmazsa şu Sindacco'ya direkt göreve alacağım. Rıpaza yapıp. Aslında yapmama da gerek yok. Direkt git şunun hangisi hangi ambulansla buluşup göt heriflere küfür ettik, aklıma küfür gelmiyor, çok küfür ediyorum zaten, sustum. Şaka yapıyorum, susmadım aslında. Küfür anlamında sana hala edeceğim. Ha gel bakayım. Gel. Dur dur Allah'ın aşkına. Tamam. Bu değil. Hangisi bakalım? Of be. Oh. Oğlum ya. Terledim. Şu an terler akıyor yani suratımdan diyebilirim. Ay. Hay mikrofonun hiç yakın değil. Bazen uzaklaşıyordur sesim. Kusura bakmazsınız artık. Yani kusura bakmayın. Daha doğrusu. Hadi hadi. Şimdi kesin budur bak. Ben şimdi bunları nasıl da iz ize getireceğim göreceksiniz. Kesin budur bak, kesin budur. Bu! Evet bu. Bu kesinlikle bu. Ha, hadi bakalım.
Bu kadar işte, gördüğünüz gibi. Çok en sevdiğim çözümlerden biridir bu. Bu görevde en sevdiğim çözüm bu. Öyle gidip de 10 saat adamın peşinde dolanmıyorsunuz. Direkt öldürüyorsunuz böyle. Kaçıyorsunuz. Meat Factory, buraya bir daha gideceğiz Kent Paul'la, yok. Rosenberg'le gideceğiz. Ken Rosenberg. Şu GTA'da da var yani. Vice City'de var. Burada da karşımıza çıkıyor. Ama hadi bir çift olmalı. Hadi hadi Allah. Allah. Ah. Ah.
Reckless endangerment.
Ah. Ay. Ulan ya. Ah, biraz böyle durayım. Ah.
Damn. Damn it.
Oy. Şu salaklara gidem artık, yeter. Az kaldı arkamdaki adamları da bir güzel atlatmış oldum şu an aslında. Hadi. Dağılın lan. Dağılın, nereye gittiğimi şu an hatırlamıyorum gerçekten. Hadi yey. O 1, 2, 3. görevimiz de bitiyor burada. Çok iyi ilerleme kaydedeceğim artık. Öyle.
Hey, Johnny, how you feeling?
Bir video 2 görev değil de bir video 5-6 görev sığdırmaya çalışacağım.
I didn't think we was gonna be discharged till tomorrow.
Artık. Yeter. San Andreas artık benim çok üstüme gelmeye başladı. San Andreas City. City mi artık neresiyse. Şu bir görev daha yapalım. Bitirelim video ondan sonra bence. Ya da bir iki görev daha yaparım artık, bilmiyorum. Kaç dakika oldu? 30 dakikası olur bu videonun. Ne güzel işte yaşadınız. Oh be. Ne güzel ha o videoyu. İyi ki silmişim ben. 13 dakika boşa gidecekti <laughs> videoda.
Your mama must be proud of your driving, fool.
Şu an bile 13-14 dakika geçmiştir herhalde. Hatta 20 dakika olmuş olabilir. Bilmiyorum.
Fantastic, you hit me.
Ve bazı videolar çok görev yapıyorum. Sonra videoda bitirdikten sonra bir bakıyorum ki 9-10 dakika video. Yani düşün artık olayı. Neyse hadi hadi hadi. Bekleme yapma, bekleme yapma. Heh. Gene neyselere başladım demeyeyim ona. Hadi görüşürüz bey. Aa, aa, sen benim arabamı yaktın.
You on grand or something?
Ama o çok pahalı. Ay yok, aslında çok ucuz. 1 milyon. 1 milyon dolar yenisini alabilirim. <laughs> Anladınız mı taklidi? Hani bazen öyle bir sürü arabası oluyor. Hadi kal hadi. Hadi abi. Nasıl yürüyor ya? Çete üyesi gibi yürüyor. Grove Street'tekiler.
<laughs> Baby, I'm back. I am back. Let's get this show on the road.
The good doctor has revived.
Evet evet, çok iyisin Kent. Ken. Ken, hep bunların adlarını karıştırıyorum ben. Ne terledim ama. Biliyor musunuz?
Okay, boss man.
Ay.
Where to?
We're gonna pay the Sindaccos a visit, see how Johnny is, win him over with some kind words during his convalescence.
Birisi geldi. Gel. Gel Kent.
Well, yeah, sure.
Kent.
I can take you by there.
Okay, great. We need a car.
Aynen, we need a car. Kapa şunu.
I gotta get out of this game. Shit, my nose is pissing like a racehorse. That is really good stuff. Drop that, would you please?
Rıpasa yapayım ben.
Come on, come on, come on. What are you, an old lady?
Ben direkt yani Rıpasa.
So you trying to drive?
Yes, God, yes. I want to do something safe and legal and boring with people that like me and have a wife and some kids and get divorced and fight fake accidents like everybody else.
Başlıyoruz. Başlıyoruz. Uç uç. Ananı avradım. Tamam. Uçuyoruz, uçuyoruz.
Listen, I'll see what I can do.
Thanks. I'm just so tired of all this life, death, bullshit.
Listen, I see what I can do. Oo. Oo, ne çarptık ya.
Shit, shit's all down my damn shirt and everything.
After running residential facilities in Germany, Switzerland, and then Brazil for many years, the renowned German beautician, scientist, and
To my back shirt, too. Doesn't this shirt look good on me?
Ta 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 ta.
disciplinarian has come to San Andreas.
Aa, iyiyim iyiyim. Video çekiyorum.
So I'm the boss.
Her spa.
I am the boss. I'm the boss. I am the boss. Yeah.
Ya ya ya. Evet. Başlık videoyu hemen beyler. Geri.
Shit, they started a fire to keep us back.
Ha.
There must be an extinguisher here somewhere.
Hadi görüşürüz beyler.
Carl, you know what this is for?
Oo, birazcık hareketi gördünüz mü? Hadi hadi. Sen bana vuracaksın.
I got the extinguisher. I got the extinguisher.
Aa, dur dur dur.
Take those guys out and I'll put out the...
Bunları hemen halletmem lazım, yoksa Paul'u bir güzel kilitliyorlar.
I'm gonna stop the I'm gonna blast these flames.
Hiç hoşuma gitmiyor. Gel lan. Hadi bitir misin Rose?
I ain't leading the way.
Hadi Rose. Gül bitirsene. Neyse ben şuradan kaçayım direkt.
Screw this. I'm gonna hide in the freezer.
I need this more than you.
Dur.
Yes.
Burada adam var. Ha.
I take that paper.
Özür dilerim ya. Ben direkt öldürüyorum bakın gördüğünüz gibi. Bunlar çünkü çok zorluyor artık bir süreden sonra adamlara.
What did I say? What did I do?
Biliyor musunuz?
Nothing. My
Adamları değil, beni zorluyor. Adamı zorluyor yani. Bu oyun oynayan bir adamı zorluyor bunlar bir süreden sonra.
Holy fuck, what is it about my luck?
Hadi hadi kilitlenmeden. Rose. Rose'cum hadi.
I'm screwed.
Gülcüm. Rose'um bak hadi hadi hadi. Niye Rose diyorlar, niye Rose demiyorlar? Gül deseler diye. Hadi hadi reload yapma.
I gotta do something.
10 saat. Ben gördüğünüz gibi ne kadar hızlıcana geçtim.
Huh?
Öldürmezlerse çok rahat olacağım.
Well done, CJ.
Okay, it's clear.
Shit, this is insane.
Evet, çok insane.
I'm never doing drugs again. Never, ever, ever, ever.
Oh be, bitti. Sonunda hadi görüşürüz.
Fool.
Kardeşim. Bir C'ye bastım. Anlamsız ya. Hadi görüşürüz.
You don't need this no more.
Yeter artık, yeter. Bey arkadaşım. Bey arkadaş. Çok değişik. Ha, geldi mi Rosenberg? Evet, geldi mi? Bin. Bin Rose. Bin Allah aşkına bin.
Shit, we gotta get the fuck out of here. We need some wheels. Get me back to Caligula's.
Bu videodan sonra ben videoyu bitireyim, biraz dinlenmem lazım.
You calm down and follow my lead. Oh, fuck, man.
Video çekmekten bile yoruldum o derece diyeyim yani şu an.
You and me tearing this town up?
Söylediğim gibi San Andreas çok yorucu bir oyun.
Nobody in
Hatta bu oyuna da mı sezon finali yapsam hiç bilmiyorum ya.
Johnny's a dirty dealer, and so is his gang.
No fucking right they are, dumb piece of shit.
Of. Fikrinizi belirtin siz yorumlarda.
Oh, fuck, I'm screwed.
En iyisi.
I'm fucking screwed. What the fuck am I gonna do?
Ki bu videoyu en az 5-6 gün sonra göreceksiniz.
Shit! Shit!
You just gotta hang in there.
Shit shit shit.
Play it dumb. I'll figure out a way to get you out of this.
Not in here?
Aradan geçmeyi başarırsam. Aradan geçmeyi başarırsam.
Nah, man. I think of something.
Oo, dur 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 dur.
Promise.
Kesinlikle fail olmak istemiyorum. Yeter artık, fail olursam başlarım. Mad Dog'u şimdi kurtaramam. Yeter artık. Ben en iyisi burada save de yapmayayım. Görevi bitireyim. Ya videoyu bitireyim. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.